Hepinizden intikamımı alacağım gerizekalılar. Beni diri diri mezara gömdünüz.
Hayır Cartoon Cat, bilmiyorduk. Doktor öldüğünü söyledi. Biz ne yapalım ya?
Aynen öyle Cartoon Cat. Doktor senin öldüğünü söyledi. Biz de seni mezara koyduk ya.
Cartoon Cat aşkım ölmemişsin. Çok mutluyum şu an. Babacım, babacım ölmemişsin ya. Yaşasın ya. Babam ölmemiş.
Cartoon Cat ölmemiş. Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Olsun, Cartoon Cat ailesine kavuştu. Bence bizim peşimizi bırakır artık.
Hiç sanmıyorum gerizekalılar. Hepinizden bunun hesabını soracağım. Hayır Cartoon Cat bak biz senin için kötü bir şey yapmadık. Bak senin ailen de var. Artık kötülük yapmayı bırak. İyi bir insan ol. Olmaz mı?
Aynen Cartoon Cat, kötülük yapmayı bırak artık. İyi bir insan ol. Bak ne güzel bir karın var. Çok güzel bir çocuğun var. Onların geleceğini düşün bari.
Beni kandıramazsınız. Hepinizden intikamımı alacağım.
Arkadaşlar selam, bu videoda kullandığım Cartoon Cat modunu sizinle paylaşacağım. Yapmanız gereken tek şey bu videoya like atmak ve kanalımıza abone olmak. Bunları yapanlara Cartoon Cat modunu vereceğim ama yapmayanlara vermeyeceğim. Ona göre hadi videoya devam edelim.
Bence mezarı geri kapatın. Bu akıllanmayacak. Kapatın mezarı.
Vallahi ben de düşünmedim değil. Mezarı geri mi kapatsak ya? Beni buraya kapatamazsınız sersemler. Hadi karıcığım, hadi oğlum gidiyoruz buradan.
Şu anda dünyanın en mutlu insanı benim ya. Kocam ölmemiş. Canım aşkım Cartoon Cat, hadi gidelim. Aynen babacım, hadi gidelim.
Yürüyün ailem. Gidiyoruz buradan. Hayır ya, Allah kahretsin. Ne yapacağız şimdi ya? Ölmedi işte Cartoon Cat. Bizden intikam almaya çalışacak şimdi. Yine kötülük yapacak. Of.
Bence ailesine kavuştu. Artık kötülük yapmayı bırakır ya.
Hiç sanmıyorum Kerem komiser. Ama umarım öyle olur. Umarım öyle olur. Bırakır peşimizi.
Neyse hadi şimdilik herkes evine dağılsın. Kötü bir şey olursa tekrardan haberleşiriz.
Aynen öyle. Hadi görüşürüz. Aynen, hadi ben gidiyorum. Bay bay. Karımı çok özledim, çocuklarımı özledim. Onlarla hasret gidereceğim. Neredesiniz canım ailem? Neredesiniz? Nerede bunlar? Allah Allah. Hiçbir yerde yoklar. Canım ailem neredesiniz? Neredesiniz Tepegöz kız? Umarım başlarına bir şey gelmemiştir. Nerede bunlar?
Merhabalar Tepegöz Hanım, evde misiniz Tepegöz Hanım?
Anne birileri geldi evimize ya, kim geldi?
Bilmiyorum oğlum, kim geldi evimize?
Anne misafir geldi evimize.
Buyurun, hoş geldiniz. Kimsiniz? Buyurun gelin. Çok teşekkürler Tepegöz Hanım. Biz bu şehre yeni taşındık da merhaba. Gerçekten mi? Merhaba, hoş geldiniz şehrimize. Şey, hiç arkadaşım yoksa benim, misafirliğe gelir misiniz diyecektim. Misafirliğe mi? Yani benim boyum biraz uzundur. Sizi Evinize sığmam ben. Ay yok, bizim evimiz güzel büyük zaten, bahçeli, sığarsınız. Gelin oturalım, kahve içelim, tanışalım, olmaz mı? Valla olur, benim arkadaşım yoktu zaten, hadi gidelim. Hem çocuklarımız da arkadaş olurlar, ne kadar iyi anlaştılar baksana.
Hayırdır oğlum, ne bakıyorsun dik dik ha? Ne bakıyor?
Asıl sen ne bakıyorsun ya, sen ne bakıyorsun?
Oğlum bak benimle öyle dik dik konuşma, duydun mu beni?
Evet, çok güzel anlaştılar, hadi gidelim. Hadi gelin beni takip edin, gidelim evimize, otururuz, çay içeriz.
Oğlum bana öyle dik dik bakma bak ha, anladın mı beni? Kırarım kafanı ha.
Sana ne be? Sana ne? İstediğime bakarım. Sana ne?
Oğlum bak kafayı koydun mu bayıltırım seni, duydun mu? Tepegözüm ben.
Ne halin varsa gör be. Seninle arkadaş olmuyor.
Asıl ben seninle olmuyorum. Hadi git buradan kara kedi, pis kedi. Hadi yallah pis, yürü hadi git. Naş naş. Ben de parka gideyim bari, oyun oynarım.
Allah Allah, nerede bunlar? Benim ailem nereye gitti? Umarım bir şey olmamıştır.
Babacım, babacım ne yapıyorsun? Baba geldin sonunda ya. Seni çok özledim.
Evet geldim canım oğlum. Annen nerede? Neredesiniz siz? Çok merak ettim.
Babacım ben parkta arkadaşlarımla oyun oynuyordum. Annemle misafirliğe gitti.
Misafirliğe mi gitti? Nereye gitti misafirliğe? Kime gitti? Ben niye bilmiyorum?
Baba evimize bir kadın geldi böyle, sarı saçları vardı, kapkara bir şeydi, kediydi böyle. Anneme dedi ki hadi gidelim dedi, gittiler.
Ne? Sarı saçlı mı? Kedi mi? Siyah mı? Olamaz, olamaz.
Ne oldu baba ya, kim o kadın, tanıyor musun?
Evet, anneni kandırmışlar. Kaçırdılar anneni. Hayır.
Anlamıştım ya, zaten salak bir çocukları vardı ya, yeşil saçı vardı, gerizekalı.
Ne yapacağız şimdi? Kara kedi benim karımı kaçırdı. Hayır.
Hayır baba, annemin başına bir şey gelmesin ya, ne olur bul onu, hadi gidelim bulalım.
Olamaz canım karım, olamaz. Gidiyorum ben.
Oh be, dünya varmış, ne güzel de güneşleniyorum ya, tatilin keyfini çıkarıyorum, ne güzel. Hayır beni çıkartın buradan, benden ne istiyorsunuz?
Senin kocan beni diri diri mezara gömdü. Ben de ona aynısını yaşatacağım.
Ay canım kusura bakma ya, vallahi kocam istedi kıramadım, seni de kandırdım. Seni lanet kadın beni kandırdın, neden koydunuz beni, çıkartın buradan beni.
Hiç sanmıyorum salak Tepegöz. Kocandan intikamını alacağım. Hadi hayatım, biz yemeğimize devam edelim.
Ay olur aşkım. Ay aşkım ne kadar da romantik bir yemek yiyoruz.
Evet, çok romantik.
Allah sizin cezanızı versin, çıkartın beni buradan. Tepegöz gelecek, hepinizi öldürecek, göreceksiniz.
Tepegöz mü? <laughs> <laughs> O bile benim sinirimi bozamaz şu anda.
Evet hadi çok yaklaştım. Tüm kameralara bakıyorum şu anda Aslı komiser. Tepegöz kızın yerini tespit edeceğim birazdan. Merak etmesin Tepegöz.
Ne olur burun karımı, ne olur. Karımın başına bir şey gelmesin.
Evet son birkaç kamera kaldı. Onlara da baktım mı kesin bulurum Tepegöz kızı. Burası temiz görünüyor. Burası değil. Burası da temiz görünüyor ya. Nerede bu kız? Nerede? 101'in kameralarında da görünmüyor. Kamp alanının kameraları da temiz. <gasps> O da ne o öyle?
Aşkım orada bir şey vardı.
Hani nerede ya? Ben niye göremiyorum?
Hayatım sol tarafta, sol tarafa çek çek, yakınlaştır yakınlaştır aşkım sol tarafa.
Evet gerçekten de buradalar. Buradalar Aslı komiser. Bulduk onları. Kamp alanındalar.
Ay sonunda be, sonunda yakalayabildik. Evet oradalar, bakın kafese koymuşlar.
Aynen öyle. Ekiplere haber verin, oraya gideceğiz hemen. Kamp alanına gideceğiz. Cartoon Cat ve ailesi de orada. Onları suçüstü yakalayacağız. Hadi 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 çabuk olun. Kaçmadan yakalayacağız onları. Hadi hadi. Tüm ekipler dikkatine.
Kerem komiser nerede? Söyleyin, ben gideceğim tek başıma.
Hayır Tepegöz, tek başına gitmen çok tehlikeli olabilir. Sana zarar verebilirler. Hep birlikte gideceğiz ve polis ekipleriyle birlikte karını kurtaracağız. Merak etme.
Ne olur karımı kurtarın Kerem komiser. Hadi daha hızlı, daha hızlı, karımı yakalayacaklar. Hadi koşun, daha hızlı sürün arabayı. Hadi çabuk olun, hadi. Hızlı sürsenize arabayı, ne bekliyorsunuz? Hadi senize, koşun.
Allah kahretsin, ambulans çağırın çabuk, ambulans çağırın.
Hayır, o da ne? Benim karım o.
Allah kahretsin ya, elimizden kaçırmışız. Nasıl anladılar ya, kaçmışlar.
Olamaz canım karım. Benim canım karım, hayır. Ne oldu sana, ne yaptılar? Kim yaptı bunu? Hayır, olamaz.
Tepegöz aşkım ölüyorum. Tepegöz.
Hayır, dayan aşkım, kurtaracağım seni. Ne olur dayan hayatım, ne olur, kırıyorum. İyi misin aşkım, ne olur ölme, seni çok seviyorum ben, sensiz ne yaparım, hayır.
Tepegöz aşkım ben ölüyorum. Ölüyorum aşkım, çocuğumuz sana emanet.
Hayır, ölemezsin, hayır, bu gerçek olamaz.
Ambulans çağırsanız abi. Nerede ambulans? Hadi çabuk olun. Karısı ölecek adamın. Komiserim çağırdık yolda.
Yaşasın ya, annemi bulmuşlar, kurtaracaklar annemi. Anne, baba, canım ailem.
Anneciğim, anneciğim ne oldu sana? Anne uyan ne olur. <laughs> Canım anneciğim. Ne oldu sana? Kim yaptı bunu? <laughs> Tepegöz oğlum üzülme oğlum. Okuluna çok iyi çalış, tamam mı? Hayır anne, ölmeyeceksin sen. Hastaneye yetiştireceğiz seni. Sizi çok seviyorum, bunu sakın unutmayın oğlum. Mezarıma çiçekler koyun.
Hayır, böyle konuşma, kurtulacaksın, ölmeyeceksin sen.
Canım annem hayır, ne olur ne olur anne bırakma bizi. Biz sensiz ne yaparız? Canım ailem ben ölüyorum. Hakkınızı helal edin. Aa!
Hayır anne, orada mısın? Konuş benimle ne olur anneciğim, konuş. Olamaz ya, annemin konuşmuyor. Hayır, öldü galiba.
Hayır canım karıcığım, senin intikamını alacağım. Bunu kim yaptı sana? Olamaz.
Evet, Tepegöz kız hakkın rahmetine kavuşmuştur. Allah günahlarını affetsin onun. Şimdi Tepegöz kız için bir dakikalık saygı duruşu.
Benim canım karım, bunu sana kim yaptıysa onu bulacağım. Ondan intikamını alacağım, merak etme.
Benim canım annem ya. Annem olmadan ben ne yaparım? Allah tüm anneleri ölümsüz yapsın.
Benim canım kardeşim. Başın sağ olsun kardeşim. Sen de bizim ailemizin bir üyesisin. Tepegöz kızı çok severdik. Allah rahmet eylesin, çok severdik. Allah günahlarını affetsin.
Aynen öyle, Tepegöz kızı çok severdik. Çok iyi bir insandı. Vallahi Allah rahmet eylesin.
Annesizlik çok kötü bir şey ya. Allah kimseye yaşatmasın. Of.
Biz şimdi ne yapacağız? Ailemiz dağıldı. Çok iyi bir aileydik biz. Artık ailemiz dağılıyor. Tepegöz ailesi dağılıyor. Hayır Tepegöz, biz varız. Hiçbir zaman bu aile dağılmayacak. Aynen öyle kardeşim. Bu aile hiçbir zaman dağılmayacak. Biz de senin aileniz. Unuttun mu?
Aynen öyle Tepegöz. Biz kardeşiz, unutun mu?
Annem bize yemekler yapardı. Çok güzel yapardı evde. Şimdi ne yapacağız biz? Annemin yemeklerini özledim. <laughs>
Şu sersemlere bak. Nasıl da üzülüyorlar. Beni canlı canlı mezara koyarsınız. İşte ben de karınızı öldürürüm. Artık benimle baş edemeyeceğinizi anlamışsınızdır sersemler. <laughs>